Sevgili dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. altı Mayıs iki bin yirmi beş Salı günü BİM marketlere gelecek olan ürünleri inceliyoruz. Hemen başlayalım. Osmancık pirinç beş kilogram iki yüz kırk lira, beş kilogramlık buğday unu seksen bir lira, kırmızı mercimek iki buçuk kilogram doksan yedi lira elli kuruş, nohut gelecek iki buçuk kilogramlık paketinde yüz yirmi beş lira, bulgur çeşitleri gelecek elli dört lira yetmiş beş kuruştan satışta olacak. Lazanya geliyor beş yüz gramlık paketinde seksen dört lira elli kuruş. Makarna çeşitleri gelecek beş yüz gramlık paketlerde on bir lira yirmi beş kuruş. Domates salçası geliyor bir buçuk kilogramlık cam kavanozda yetmiş yedi lira elli kuruş. Kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin gelecek yüz otuz dokuz lira cam kavanozda satışta olacak. Siyah zeytin bir kilogramlık iki yüz kırk dokuz lira. dört yüz gram doğranmış domates gelecek on beş liradan satışta olacak. Ayva reçeli gelecek yirmi dokuz lira elli kuruş. Çilek reçeli üç yüz seksen gram otuz dört lira elli kuruş. Keçi boynuzu özü gelecek dört yüz yetmiş gramlık cam kavanozda yetmiş dokuz lira elli kuruş. Sos çeşitleri gelecek otuz iki lira elli kuruştan satışta olacak. Ketçap geliyor yedi yüz gramlık ketçap elli dokuz lira elli kuruş. Elma sirkesi gelecek beş yüz gramlık ambalajında yirmi altı lira elli kuruş. Nar ekşisi gelecek üç yüz kırk gramlık cam kavanozda altmış dört lira elli kuruş dostlarım. Acı sos geliyor yirmi dokuz lira elli kuruş. Basmati pilavlı ton balığı gelecek elli dokuz lira elli kuruş. Zeytinyağlı kase margarin gelecek beş yüz gramlık ambalajında altmış dokuz lira elli kuruş. Hazır yemek çeşitleri gelecek yaprak sarma dört yüz gram kırk dört lira elli kuruş. Tam buğday ve pirinç gevreği yetmiş dokuz lira. Coco Pops Jumbos geliyor yüz on beş lira. Okuması biraz zor oldu bunu. Pizza tabanı gelecek yirmi yedi lira elli kuruş. Kakao kremalı kruvasan gelecek yetmiş lira. Chia tohumu gelecek on dokuz lira. Keten tohumu da geliyor bu hafta on dört lira elli kuruş. Karbonat gelecek bir kilogramlık paketinde kırk dokuz lira elli kuruş. Yağlı süt gelecek bir litrelik yirmi altı lira yetmiş beş kuruş. Dana kangal sucuk geliyor beş yüz gramlık ambalajında iki yüz dokuz lira dostlarım. Yarım yağlı dilimli tost peyniri gelecek bir kilogramlık fiyatı yüz doksan dokuz lira. Yarım yağlı tost peyniri de gelecek iki kilogramlık ambalajında üç yüz kırk dokuz lira. Tereyağı gelecek bir kilogramlık tereyağının fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Dana döner kebap gelecek dört yüz elli gramlık ambalajında yüz altmış beş lira. yüzde üç yağlı yoğurt üç kilogramlık ambalajında yüz on dokuz lira. Yarım yağlı yoğurt gelecek beş kilogramlık fiyatı yüz elli dokuz lira elli kuruş. Probiyotik yoğurt gelecek dört dokuz yüz gramlık ambalajında kırk dokuz lira elli kuruş. Piliç çıtır lokum gelecek bir kilogramlık fiyatı yüz doksan dokuz lira dostlarım. Soslu dana misket ve parmak köfte çeşitleri gelecek iki yüz elli gramlık ambalajında yetmiş dokuz lira. iki litrelik ayran geliyor kırk dokuz lira elli kuruş. Orman meyveli kefir bir litre elli dokuz lira elli kuruş. Ayran gelecek iki yüz mililitrelik ayranın fiyatı altı lira elli kuruş dostlarım. Labne peynir gelecek üçlü paket halinde satılan bu ürünün fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. Açık büfe hindi salam gelecek dokuz yüz gramlık fiyatı doksan dokuz lira. Açık büfe hindi uzun sosis geliyor dört yüz otuz gram yetmiş beş lira. Süt çeşitleri gelecek sekiz lira yetmiş beş kuruş yüz seksen mililitrelik sütler bunlar. Sade süt gelecek yüz seksen mililitrelik yine sekiz lira yetmiş beş kuruş olacak.
Portakal ve bitter çikolatalı dondurma çeşitleri gelecek yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Sandviç çikolata gelecek kırk iki lira elli kuruş. Piliç çıtır burger bir kilogramlık paketinde yüz on dokuz lira. Dilimli piliç sucuk gelecek dört yüz gramlık ambalajında elli dokuz lira elli kuruş. Gazlı içecek gelecek altılı paket halinde satılan bu ürünün fiyatı yetmiş beş lira. Karpuz çilek aromalı soğuk çay gelecek iki buçuk litrelik otuz dokuz lira elli kuruş. Kapsül kahve çeşitleri gelecek onlu set halinde satılan bu ürünün fiyatı seksen dokuz lira elli kuruş. İç ay çekirdeği on iki lira. İç kabak çekirdeği de geliyor yirmi dört lira elli kuruş. Zarlı kaju gelecek üç yüz gramlık ambalajında fiyatı yüz doksan dokuz lira. Keçi boynuzu gelecek iki yüz elli gramlık keçi boynuzunun fiyatı elli bir lira olacak. Yedili paket çikolatalı gofret gelecek elli sekiz liradan satışta olacak dostlarım. Dörtlü paket beyaz çikolatalı gofret geliyor otuz iki lira elli kuruş. Mısır cipsi gelecek ketçaplı otuz dokuz lira elli kuruş. Baharatlı patates cipsi otuz dokuz lira elli kuruş olacak sevgili dostlarım. Patates cipsi gelecek tuz ve sirke aromalı değişik bir cips sanıyorum bu da yirmi yedi lira elli kuruş. Kara orman meyve aromalı sandviç kek kırk dokuz lira. Portakal jöleli kek on iki lira olacak. Üçlü paket halinde satılan çikolata çeşitleri gelecek elli beş lira. Hindistan cevizi kremalı yulaflı bisküvi gelecek dörtlü paket halinde kırk dokuz lira. Kaju kreması geliyor iki yüz gram seksen beş lira. Bu da değişik bir ürün sanıyorum. Çilek aromalı gofret on yedi lira elli kuruş. Sütlü çikolatalı kaplamalı karamelli bisküvi gelecek on yedi lira elli kuruş dostlarım. Glutensiz portakallı kurabiye gelecek seksen beş gramlık paketinde otuz dokuz lira. Portakal kremalı bitter çikolata da geliyor doksan dokuz liradan satışta olacak. Protein bar gelecek tiramisu aromalı bir ürünmüş bu da otuz dokuz lira elli kuruş. Glutensiz kraker çeşitleri gelecek yirmi dört lira elli kuruştan satışta olacak. Haşhaş ve baharatlı peynir aromalı kraker gelecek otuz yedi lira elli kuruş. Glutensiz sütlü çikolata gelecek yirmi dokuz lira. Ekşi aromalı yumuşak şeker de geliyor on yedi lira elli kuruş sevgili dostlarım. Sevgili dostlarım, videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bizlere olan desteğinizi esirgemezsiniz. Sizin için ve bizim için ihtiyaçlarımızı alabileceğimiz güzel bir hafta olması dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, hoşça kalın.